Hazreti Sıddık da bunu bildiği için dedi ki ben bir önce gireyim, mağaralarda yılanlar çok bulunur. Sana eziyet eden bir şey olmasın ya Resulallah. İşte bütün delikleri taşla, şeyle, toprakla delikleri tıkadı. Bir delik kaldı. Orada da yılan vardı. Hazreti Sıddık o deliği de ökçesiyle tıkadı. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem girdi. Hatta yorgundu, biraz kucağına yattı. O arada yılan Hazreti Sıddık'ı sokmaya başladı. Ve gözyaşları Hazreti Sıddık'ın tabi dayanamadı. Yılan sokması kolay bir şey değil, başımıza gelmiş bir şey değil. Gözyaşları dökülüyordu. O anda bir damlası Resulullah Efendimiz'in yüzüne dökülünce sallallahu aleyhi ve sellem uyandı. Ne oldu ya Ebu Bekir? Dedi böyle. E niye bana demiyorsun? Hemen geldi sallallahu aleyhi ve sellem. Yılanın soktuğu yere, şimdiki acil servisler baş edemez yani. Hemen tükürdü. Kainatın efendisinin tükrüğü çok büyük şifa. Hazreti Ali Efendimizin gözüne tükürdüğü iltihaptan göremiyordu Hayber'de. Mübarek bir tükürdü. Gözü eskisinden sağlam oldu. Hemen Hayber'in kalesinin kapısını kap kaptı götürdü. Kaleyi açtı. Bu hadislerde çoktur Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Nerede bulsak bir kere de bize tükürseydi, şifa bulaydık. Hey gidi. Yok öyle bir zat daha. Yok. Hemen yılanın soktuğu yere mübarek tükürüğünü sürdü. Bir anda ağrısı, sancısı gitti. Hiçbir şey olmamış gibi. Onun için o yılanı, Ebu Bekir Sıddık'ı mağarada sokan yılanı Şiiler çok severler. Onu sevdikleri için de efendim o yılanın şeklinde böyle bir sembol yapmışlar. O sembolü efendim onu keçeden bir sembol yapmışlar. Ona çok tazim ederler. Çünkü neden? Hazreti Sıddık'ı soktu diye çok memnun kalıyorlar yani. Acayip. Rafizilerin, Acem Rafizilerinin böyle Hazreti Sıddık ve Hazreti Faruk düşmanlığı onları dinden imandan çıkarttı. Allah muhafaza buyursun. Allah hidayet eylesin. Ne diyeyim ya Rabbi, yaşayanlarına hidayet ver ya Rabbi.